Evet arkadaşlar, bugün Mert'le
Bekle. Bir ses dinle.
beraber şey yapacağız.
Bir saat, bir saat.
Ne dedi? Neden kapalı? Bir gün nasıl konuşuruz onu yapacağız. Evet.
Bir saat, bir saat. Bir gün bozulur telefon.
He, bir saat de bir saat nasıl yapacağız? Durduracağız mı arada?
Hayır. Ya da durdur.
Hayır, tamam.
Durdur.
20 dakika. 20 dakika.
20 dakika mı? Biz zaten 40 dakika konuşuyoruz.
<laughs> He, biz zaten 40 dakika konuşuyoruz. Ama çok uzun olur 20 dakika. Ama küfürsüz konuşak.
Tamam.
Yoksa videoya gider.
Tamam. Niye küfürlü olursa ihtar yersin diye mi?
Küfürlü olursa kanal bile kapanır lan.
He, çünkü annen bir daha ihtar yersen kanalın kapanacak demişti. O kanalla sen uğraştın.
Aslında diğer kanala atarım.
Hem zaten gitmesini istemiyoruz. Sen o kanalla bir yıl, 2 yıl uğraştın.
Yanlışlıkla edersek diğer kanala atarım. Bir şey olmaz. Sonuçta iki kanalım var. Evet.
Az önce şurada sebepsiz yere Philips yazdı.
Niye la?
O televizyon kendi markası Philips diye.
Lo?
Ben televizyon izleyeceğim biraz.
Sebepsiz yere diyor bir de.
Öyle.
Çünkü biz ondan önce konuştuk ve şu an konuşacak bir şey bulamıyoruz arkadaşlar. Şimdi aklımıza geldi.
Onda izleyeceğim. Televizyon. Kumanda da bozulmuş. Sinyal açıyor olmuyor. Zor alıyor.
Ah.
Bu arada biz kumanda kabını yine ortadan ikiye böldük. Yani ben.
<laughs>
Ses ne? Videoyu yapan
<laughs> La o ses ne?
Videoyu yapan kötü yapmış.
Arkadaşlar durun.
Bak. Lan bu ses ne? Pıt 2.
Pıt 2.
Part 2 geliyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bunlar direkt <laughs> telefona sıçmış oğlum. Oğlum sıkışmışlar direkt.
Bir şey diyeceğim. Niye küfür ettin?
Küfür değil ki o.
Küfür değildi, sayılıyor kardeşim.
İkinci kapı ölüm kapısı.
Tam diğer kanallar
Bu kapıdan geçmen için birini öldürmen gerek.
Ama onlar duymamıştır. Yok, gerek yok.
Çok sevdiğin
Etti mi arkadaşlar?
Evde Philips TV LED var değişimi. Ne yapak biz? LED var ya.
Let me. Mert siz biraz konuşun. Küfürlü konuşmayın ama. Konuşun. Şu an koyacağım ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Durun. Ben size bir yer ayarlayayım. Ben 2 dakika gideceğim çünkü sen Mert'le konuş takipçiler.
Artık bize ne?
Enza Home'dan evini yenileyenlere %50'ye
Durun arkadaşlar.
Alışverişlerde kahve makinesi
Alın siz biraz konuşun. Ben koydum Mert, sen boş kalmasın bunlar, konuş. Bak önünde.
Arkadaşlar televizyon izliyorum ben.
Gittikçe kuvvetleniyor.
Televizyonun şeyi kapa.
Neyin doğru olduğunu, ne yapman
Hadi ben televizyon izleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Böyle böyle öyle öyle. Şimdi bu arada Mustafa'nın videoları çok saçma.
Lan ben geldim, duydum.
<laughs> Saçma şeyler yapıyor böyle.
He bu arada doğru söylüyorum. Bu arada arkadaşlar benim kanalımda hepsi yalan. Bazıları doğru.
Ama bazı videoların saçma oluyor biraz.
Sadece şu hayalet videoları saçma ve yalan. Bu arada o hayalet benim.
Hayalet videoları ne?
Hayalet videosu çekiyorum ben.
Ne demek kahraman olmak için Yavuz olsam
Of.
Hiç aşık oldun mu Cenk? Bir kez. Neden?
Mert kameraya bak.
Ölmeye başlıyor.
Tamam.
<laughs> Bak.
Korku, acı, nefret. Peki aşk nerede?
Bitti mi? Başlat.
Nefret
Vallahi ben televizyon, ben vallahi telefon için şöyle bir kayak gibi bir şey ayarladım. Televizyon
Vay be Panda, bugün okul gerçekten de çok eğlenceli değil miydi? Dostum muhteşemdi dostum, çok beğendim. Hadi hemen eve gidelim. Sonrasında YouTube videosu falan çekeriz belki. Ama birazcık da yoruldum. Dostum ben de öyle dostum, hadi gidelim. Arkadaşlar Panda'ya söylemediğim bir şey var. Bunda çok büyük enerji var. Bilmiyorum, kendimi çok fazla enerjik hissediyorum. Bu neyden kaynaklanıyor bilmiyorum ama. Panda nasılsın? Ne yaptın? Dostum bizim için yemek hazırlıyor dostum. Meyve meyve dostum. Tamam meyve alalım da meyve yiyelim. Sanırım çok enerjik hissediyorum ama bilmiyorum neden böyle. Dostum normal dostum. Hadi dostum gel. Tamamdır hadi yemek yiyelim diye Panda. Televizyonda var ya hiçbir şey yok ya. Bugün de bak bütün her şeyde hep böyle reklam falan. Ha, okul programı falan var. Spor programı var. Survivor var. Ondan sonra aile dizisi var. Neyse Panda yukarı gideyim de ben.
Mustafa. Alo. Ne oldu böyle kameraya bakıyorum ben boş boş?
Öyle konuşuyoruz şu an, konuştuğumuzu duyuyorlar.
Konuşmuyoruz.
<laughs> İşte konuşma Mert'le bir gün. <laughs>
Mustafa kafayı mı yedin? Bir gün değil.
Evet, bir saat.
Tam bir gün çeksen bak telefon patlıyor mu patlamıyor mu?
Öyle şeyler bilgisayarda çekilir.
Bilgisayarda 80 gün bile çekilir. Ne? Hep bir gün.
Yani telefonun içinde batarya olmadığı için hani
Ne bakıtlar?
Ben odama gidiyorum. Odama gidiyorum ben.
Tamam. Bir Galatasaray çıktı diye yorumlar Türkiye bayrağıyla dolu arkadaşlar.
Ozan konuşuyor gene ama o duyulmamıştı.
Aa, benim video çıktı. Aa, benim videoya bakın. Mert, benim videoma bak.
Balon bu kadar
Bunlar bunlar.
yok. Değil gibi.
Gençler artık yavaş yavaş yol.
Mustafa,
Heh.
sana bir şey göstereceğim.
Tamam.
Atacağım. Ha, doğru atamıyorum. Bir şey göstereceğim sana. Al telefonu eline, WhatsApp'a gir. Bekliyorum.
Ya WhatsApp'tayım.
Bak bu balon hava veriyor dışarıdan, daha da küçülmüş.
He.
Küçülmüş. Bak. Daha büyüktü bu.
He.
Aa, kimdi bu ya? Kerem Aktürkoğlu. Aa. Bana yakın tuttur. Ya niye yok? Ben omuzumdaydı.
Evet arkadaşlar, biz sizle hiçbir şey yapmıyoruz.
Biraz da bıkmış bu.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Bay bay. Yani hiçbir şey yapmadık bu videoda. Bay bay.